Sevgi dolu bir dünyam var. Dört yanımda tüm insanlar. Dünya malı neye yarar? Dostluklar yaşıyorum. Nasıl? Bir tepki ver ya. İyi mi, güzel mi? Kurban olayım ya. Bir gulu gulu de var yani. Hiçbir şey yapmıyorsan bir gulu gulu de yani. Neyse size okuyorum ha. Bak tepkinizi alacağım ha. Hemen şey yapmayın kendinizi. Zaten ortalığı berbat etmişsiniz. Allah'ın hindileri. Şiirlerde, romanlarda, gelmiş geçmiş zamanlarda. Yok olmadı, olmadı, olmadı ya. Marduklarda, tamburlarda, kemanlarda, şarkılarda yaşıyorum. Nasıl? Beğenmediniz mi? Ayıp ayıp ya. Size bir saygınız olur ya sanata, edebiyata karşı bir saygınız olsun arkadaşlarım ya. Hiçbir saygınız yok ya. Bak sizin yüzünüzden yanlış şey yazmışım. Tamburlarda marduklar. Bunlar ne? Ben niye yazdım bunları? Sizin yüzünüzden yazdım. Bir rahat durmadınız. Bak bak paşaya bak. Bak bak bir de Jülide'yi kapat. Çık lan orada. Bak bak bak. Ula. Şşş. İn aşağı orada. Hele bak hele bak şuna bak. Allah aşkına şuna bak. Oldu dur bir dakika. Bir fotoğrafını çekeyim öyle. Hele hele şuna bak. How are you? İyi misin? Vallahi helal olsun. Allah'ıma nenem görse var ya seni... Neyse. Şarkılarda duygu seren, çilelere göğüs geren, göğüs geren, dertli gönüllere giren, işte benim Zeki Müren. Zeki Müren mi? Ne yazıyorum lan ben, ne saçmaladım ya? Ne?
Ney denmez ayu. Kim o denir?
Aha basıldık. Basıldık Jülide. Aslan abi seni de beni de böyle görürse ikimizi de öldürür. Özür dilerim. Lan lan sakin ol. Aslan abi bir dakika dur. Ne yapıyorsunuz siz? İn aşağı. İn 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 in. Lan lan oğlum mahvettiniz beni ya. İn aşağı in aşağı. Hadi uç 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 git git. Gel dur. Gel Aslan abi.
Yavrum Beşer sen bana deli taklidi mi yapıyorsun oğlum? Yine ne altlar karıştırıyorsun? Kapıyı çalıyorum yarım saattir ya.
Abi vallahi bir halt karıştırmıyorum işte, hindilerle uğraşıyorum.
Yavrum biri mi var?
Evet işte hindi arkadaşlarla oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Öyle değil mi lan?
Oğlum bak gene samimi olmuşsun hayvanlarla. Yarın kesilecekler.
Öbürsü gün yiyecekler. Ondan sonra da mefta olacaklar. Bunlara yapacağın en büyük muamele kabarama kabarama kel Fatma'dır yani. Sen neyin peşindesin ya?
Abi ne yapabilirim? Gulu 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 gulu. Ha, gulu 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 gulu. Ha, gulu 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 gulu.
Beşer sen manyak mısın oğlum?
Yok abi, onlarla iletişimi bu şekilde sağlayabiliyorum. Onların anladığı dilde konuşuyorum yani, o anlamda şey yapıyorum ben. Neler çekiyorum bir bilsen aslan abi.
Allah Allah. Ey güzel Allah'ım, kurban olduğum ya Rabbi. Nasıl uyuyacağım ben bu hayvanlarla yavrum ya?
Niye abi, hindileri eve mi götüreceksin yoksa?
Hayır be kardeşim, müsaade edersen bu gece burada kalacağım.
Eyvah, başım gözüm üstüne aslan abi.
Yavrum Beşer, ben neredeyim sen neredesin be? Ben neredeyim sen neredesin be? Bak yavrum, ben bu pet shop alemine yıllarımı verdim. Discovery'de ismim var. Anlatabiliyor muyum?
Demek ki beş hoşun ninesisin ha?
O kim? Beşuş diye bir torunum yok benim.
Nasıl yok ya? Demin aradın ya adamı.
Demin aradığım Beşuş değildi. Beşerdi o.
E tamam işte biz ne diyoruz? Beş hoş. Üf, ay, demans ablaya uğraşamayacağım seninle. Bu cızlama da güzel görünüyor.
O cızlama değil, tıslama o.
Neden yapıyorsunuz bunu?
Undan yapılıyor, tuzdan yapılıyor, yağdan yapılıyor. Bir de zeytin ezmesinden.
<laughs>
Niye güldün kobra?
Zeytin ezmesine güldüm. Marketten mi alıyorsunuz? <laughs> Güzel bir şey oldu.
Yok, kendimiz eziyoruz.
Nasıl?
Çiğnemek suretiyle.
Tuvalet nerede? Allah belanı vermesin seni ya. Tuvalet nerede?
Ne oldu, miden mi bulaştı?
Yok, çişim bulaşacak birazdan. Tuvalet nerede?
Bak, buradan çıkıyorsun, dümdüz ilerliyorsun. Bir yokuş gelecek karşına. O yokuştan direkt aşağı tıpış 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 tıpış. 40. erik ağacından sola zap, tekrar sağa zap, aha da karşında.
Yuh! Niye o kadar uzağa tuvalet yaptınız lan?
Uzağa tuvalet yapmamışız. Kızakla 5 dakika sürüyor.
Tamam, nerede o kızak?
Kızak mı? Şimdi bak dışarı çıkıyorsun, bir yokuş var. İneceksin o yokuş. İn, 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 in. Karşına bir yokuş çıkacak. Çık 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 çık. Orada 40. erik ağacının bu sefer zoluna sapacak.
Yeter! Sus! Yeter! Ben yürüyerek de giderim.
Al al, al bunu. Al. Takılırsın.
Allah cezanı vermesin be! Açamıyorum lan! <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya?
Gibi! Allah! Allah! Ne biçim, ne saçma salak bir yer burası ya. Neredeyim ben? Dondum. Çok soğuk.
Esas sen yazın buraya geleceksin. Burası cennet, cennet.
Yazın mı? Yaza çok var daha ya. <laughs> Ben tuvalete nasıl gideceğim? Tuvalete gitmek istiyorum.
Tuvalete mi gitmek istiyorsun? Salondan çık. Tam karşında. Koridorun zonunda.
Ya sen nasıl bir psikopatsın ya? Hasta mısın kardeşim? Niye bana öyle şeyler anlattın ya? Yok oradan çık buraya dön. Aşağı in, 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 in. Yukarı çık çık çık. Sağa dön sola dön. Manyak mısın? Ne istiyorsun benden? Abi.
Ne isteyeceğim senden? Tuvalette işin bitince sifonu çek. <laughs> Azıcık zeytin daha yer misin?
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.